Herkese merhabalar, ben Murat Çamoğlu. Bugün gerçekten çok başarılı olduğuna inanarak aldığım bu yaka mikrofonunu birlikte inceleyeceğiz. Kutu açılımını birlikte yapacağız. Fiyatını ve performansını birlikte değerlendireceğiz. Hadi başlayalım. İlk önce şunu söylemek istiyorum. Şu andaki sesimi kesinlikle ve kesinlikle mikrofonla kıyaslamayın. Çünkü şu anda telefonun tam olarak yanındayım ve mikrofona çok yakın bir şekilde konuşuyorum. Evet, baktığımız zaman Paleon markası diye geçiyor. YouTuber yaka mikrofonu, altta da TikTok işareti var. Zaten bunları hepimiz biliyoruz, görüyoruz. Arkasına baktığımız zaman bizi ilgilendirecek çok ekstra bir bölüm yok. Yalnız şunu söylemek isterim. Alt tarafta taşıma kılıfı hediyeli diyor. Bu ürünü satın alırken görsellerinin hiçbirinde taşıma kılıfı yoktu. Acaba var mı yok mu diye gerçekten çok düşündüm ve şu anda olduğunu görünce de gerçekten şaşırdım. Kutumuzu açalım. Evet, bir taşıma kılıfı ve bir de hiçbir zaman işimize yaramayacak olan kullanma kılavuzu. Kullanma kılavuzunda şöyle bir şey söylemek isterim. Burada gördüğünüz gibi iki tane resim var. Bu mikrofonun aynısının çift mikrofonlu olanı bizim şu anda almış olduğumuz bu sol taraftaki. Sağ taraftaki çift mikrofonlu olanı var. Yaklaşık fiyatı yarısı kadar daha yüksek. Bir de kondenser olmayanı var. Onun da kablosu yanlış hatırlamıyorsam bir buçuk metreydi. altı metre kablolu olanı var mıydı yok muydu inanın şu anda tam olarak hatırlamıyorum ama varsa da muhtemelen elli lira civarındaydı bugünkü fiyatıyla. elli lira ona verene kadar seksen lira buna vermek daha mantıklı geldi. Çünkü daha sonraki dönemde farklı cihazlarla da kullanabiliriz. Baktığımız zaman kılıfı gayet kaliteli ve üstünde arması ve logosu var gördüğünüz üzere. E, tabii ki deri değil. Zaten deri olması beklenemez. Suni deri ama e, kuzu derisi e, şeklinde yapılmış. Gayetten gayet başarılı bir taşıma kılıfı. Bir poşetin içerisinde yan ekipmanları çıkıyor. Onları tek tek bakacağız. Ve mikrofonumuzu çıkartalım. Cırt cırt içine bir yere takılmış. Evet, e, mikrofonumuz bu şekilde. altı metre oluşu e, hepimiz için, herkes için büyük bir avantaj. Özellikle e, telefondan video çekenler için çok büyük bir avantaj. Baktığımız zaman kablosunun gerçekten çok kaliteli olduğunu buradan hissedebiliyorum kabloyu ellediğim zaman. Öyle çok kolay ve çabuk kopacak bir malzemeden değil. Bu bölümünde cırt cırtının olması gerçekten güzel. Kablonun dağılmaması adına. Ve gelelim mikrofon bölümüne.
Klipsi plastik değil ya da mika değil, metal bir klips. Çabuk kırılacak bir şey değil. Buraya evet şu şekilde takıp çıkarılabiliyor ve ola ki bir problem olduğu takdirde bunu zaten internetten satın alabiliyoruz. Gelelim kondenser bölümüne. Kondenser bölümü arkasında bir tane klips var. Bir yerlere takabilmek için, cebimize vesaire sabitleyebilmek için. O da çok güzel düşünülmüş. Bilmiyorum ee, hani şu çok ünlü olan markada var mı yok mu farkında değilim. İncelemedim de açıkçası. Ve kondenser bölümünü açalım. Mikrofonumuzu takacağız. E, pardon, pilimizi takacağız. Pilimizi takmak için açtığımızda burada bir bant karşılıyor bizi. E, pilin çabuk ve rahat çıkartılması için sanırım ama hani bana sorarsanız çok da gereksiz olmuş. Ona hiç gerek yokmuş. İçinden çıkan, e, paketin içinden çıkan malzemeleri inceleyelim. E, bunu jack'ın mutlaka bir adı vardır ama biz halk dilinde buna kalın jack diyoruz. Mikser ve amfilere bağlayabilmek için bir ara parça. Filtremiz burada. Filtremizin süngeri de gayet başarılı ve mikrofondan kolayca çıkabilecek bir sünger gibi gözükmüyor. Hatta takalım. Mikrofonun alt tarafında bir çeltik görüyorum. Bilmiyorum siz görüyor musunuz? Muhtemelen onu çevire çevire o çeltiğin altına alacağız. Ve mümkün mertebe şuradaki boşluğu alacağız. Tamamen oturmasını sağlayacağız. Oldukça şık bir görünümü var. Evet, içinde pilimiz var ve muhtemelen şu da pili çıkartmak içindir diye düşünüyorum. Evet, takalım pilimizi. Bakalım nasıl bir ses alacağız. Bu arada bu ürünü e, adını söylememde bir sakınca yoktur sanırım. N on bir üzerinden satın aldım. seksen lira bir fiyatı vardı. E, hani boya markadan biliyoruz bu mikrofonları. Onun da yüz yirmi ile yüz kırk lira arasında değişen bir fiyatı vardı. Hani ne kadar farklı olabilir diye düşündüm. E, muhtemelen çok fark yoktur dedim aralarında, fiyat farkından başka. Fiyat farkından başka çok büyük bir fark yoktur diye düşündüm ve bunu satın aldım. Umarım hayal kırıklığına uğramam.
Evet, kondenser bölümümüzü kapattık ve şu anda ses testlerine başlayacağız. Öncelikle ben her zaman kameraya bu mesafeden konuşurum. Şu andaki sesimi kontrol ettiğiniz takdirde mikrofonu taktıktan sonraki ses denemesini birlikte yapacağız. Evet, mikrofonumuzu telefonumuza bağladık. Gerçekten çok uzun bir kablosu var. Zaten üzerinde de yazıyor altı metre diye. O yüzden kablosunun hepsini açmadım. Belli bir bölümünü açtım ve şu anda da gördüğünüz üzere mikrofonu dolandırıyorum. Ve e, ses denememiz bu şekilde. Bilmiyorum, ben de e, videoyu atarken göreceğim sesi nasıl veriyormuş, nasılmış. Umarım başarılı bir sesi vardır. Bu tarz mikrofonları e, laptoplarda çok fazla kullanamıyorsunuz. Özellikle tek girişli olan laptoplarda bayağı bir dip ses yapıyor ve o dip sesi de e, kesmek için bir e, programa ihtiyacınız oluyor. O yüzden e, laptoplar için ya da tek girişli laptoplar için çok başarılı bir sonuç vereceğini sanmıyorum. Denemedim. E, zaten deneyeceğimi de sanmıyorum. Kendi laptopum üzerinde direkt kendi mikrofonu var ve çok yakın bir mesafeden olduğu için sesi de çok güzel bir şekilde alıyor. E, ama masaüstü bilgisayarlarda nasıl bir performans verir onu da deneyip görmek lazım ki masaüstü bilgisayarlarda içinde bir ses kartı olduğundan dolayı, sadece mikrofon girişi olduğundan dolayı muhtemelen daha iyi bir performans verecektir diye düşünüyorum laptoplara nazaran. İncelediğimiz yaka mikrofonun özellikleri bu şekildeydi. Bu videoyu sadece bu markanın herhangi bir videosu olmadığı için, bu cihazın tam bir tanıtım videosu olmadığı için çekme gereksinimi duydum. En azından fiyatından dolayı almak isteyenlerin tereddütte kalmadan almalarını sağlayabilmek adına, onlara yardımcı olabilmek adına çektim.
Herkese merhabalar, ben Murat Çamoğlu. Bugün gerçekten çok başarılı olduğuna inanarak aldığım bu yaka mikrofonunu birlikte inceleyeceğiz. Kutu açılımını birlikte yapacağız. Fiyatını ve performansını birlikte değerlendireceğiz. Hadi başlayalım.
Umarım gerçekten iyi bir ses veriyordur. Ben de aldığıma pişman olmam. Görüşmek üzere, hoşça kalın, dostça kalın.